Devam ettirmek istiyoruz. Malum e, halihazırda çalışan e, neredeyse tamamı dolmuş organize sanayi bölgelerimiz var. E, yürütmeyi durdurma almış, hukuka takılmış, e, bazı art niyetli avukatlara takılmış diyeyim, e, organize sanayi bölgelerimiz var. O sorunlarla da uğraşıyoruz. Ben birinci organize, Sakarya'nın ilk organize sanayi bölgesinde ilk yatırımı yapmış firmanın sahibiyim. Organize sanayi bölgesinin ilk dernek başkanı, ilk de yönetim kurulu başkanıyım. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu sıkıntılarla e, uğraşan biriyim. Bütün organize sanayi bölgelerinde de bu sıkıntılarla maalesef karşılaştık. Birinci O S B'miz neredeyse bitti ve tamamı kadar bir ek yaptık. E, o e, eklediğimiz alanda da e, tamamını sattık ve orada da yatırımlar devam ediyor. Şu anda organize sanayi bölgemizde yaklaşık on sekiz bin kişi çalışıyor birinci organize sanayi bölgesinde. İkinci organize sanayi bölgemiz, demin e, Sezai Bey'le de sohbet ediyorduk. E, İlk etabının tamamı bitti. Şimdi genişleme çalışmaları yapıyoruz. bin sekiz yüz elli dönüm bir genişleme söz konusu. Bakanlıktan onay geldi. Kamulaştırma aşamasındayız. Üçüncü organize sanayi bölgemiz Söğütlü Organize Sanayi Bölgesi. Söğütlü Organize Sanayi Bölgesi de tamamı satılmış ve yüzde doksan doluluğa ulaşmış bir organize sanayi bölgesi. beş bin kişi istihdam ediyor. İkinci, ikinci Hendek'te de on bir bin beş yüz, dün çok taze bilgiler. O S B müdürleriyle bir toplantı yaptım. Bu bilgiler taze bilgiler. Ve Söğütlü O S B'mizde de, Söğütlü bir'de de yaklaşık yedi yüz elli dönümlük bir genişleme söz konusu. O da bakanlıktan, toprak reformundan onayı alındı. Bu yedi yüz elli dönümün yaklaşık beş yüz seksen altı yüz dönüm sanayi parseli olacak. Yine Karasu O S B'miz var. Bizim ticaret sanayi odası olarak katılmadığımız, yerinin doğru olmadığından e, sebeple katılmadığımız bir e, O S B'miz var. Halen sıkıntılarla boğuşuyor. Orada da iki firmamız üretimde, bir Tan Kauçuk, bir de Gazi Metal üretimde olmaya çalışan bir iki firmamız daha var ama orada kamulaştırmayla, fiyatlarla ilgili bazı problemler var. Ee, nasıl çözülecek inanın ben de bilmiyorum. Ferizli Organize Sanayi Bölgemiz var. Ferizli O S B'miz de e, ufak tefek büyümelerle e, devam ediyor. E, orada da halihazırda e, bin kişi civarında personelimiz çalışıyor. Karasu O S B'de iki yüz elli kişinin çalıştığını biliyorum iki firmada.
Evet, onun haricinde Kaynarca Mobilya İhtisas O S B'miz kurulmuş, altyapı inşaatları bitmiş. Ee, çok az sayıda firmanın çalıştığı bir O S B. Orada yüz otuz dönüm civarında e, büyütüyoruz. Yine e, Kaynarca'da e, ileride çok güzel bir O S B olacak. Makine İhtisas Organize Sanayi Bölgemiz var. Yaklaşık e, dört sene e, yürütmeyi durdurmayla uğraştık. Danıştay'a kadar olay gitti. İşte birazcık tecrübeyle, birazcık da e, haklılığımızla diyeyim, davayı kazandık ve e, Kaynarca Mobilya İhtisas O S B'miz yoluna devam ediyor. Altyapı çalışmalarıyla ilgili ihalemiz e, bitti. İlk etapın e, kamula-, e, kamulaştırması da tamamen bitti. Arazi teslimine, arsa teslimine başlıyoruz. Firmalarımız yakında orada e, inşallah inşaatlarına başlayacaklar. Şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Özellikle Savunma ve Havacılık e, Kümelenmesi Derneği sahanın sahaya üye yaklaşık e, kırk firma orada yer aldılar. Özellikle e, son yıllarda yükselen bir sektör savunma havacılık sektörü, savunma sanayi. Savunma sanayinin önemli firmaları Sakarya'mızda e, Kaynarca Mobil e, Makine İhtisas O S B'de e, bundan sonra çalışmalarına devam edecekler. E, altyapı çalışmaları devam eden, e, yine sıkıntıya takıldığımız e, bir O S B'miz de Ferizli Metal ve Mo-, e, Otomotiv İhtisas Organize Sanayi Bölgesi. Yine yürütmeyi durdurma kararı almıştı e, mahkeme. O konuyu da e, açtık sayılır. E, şu anda orada da çalışmalar devam ediyor. Çok en büyük organize sanayi bölgemiz olacak bir organize sanayi bölgesi. Yaklaşık beş bin altı yüz dönümlük bir e, bölge ve e, çok ciddi talep var İstanbul'dan ve Türkiye'nin birçok yerinden bu organize sanayi bölgemize. Söğütlü'de bir ikinci karma organize sanayi bölgesi çalışmamız vardı. O da yine yürütmeyi durdurmaya takıldı. Onu da çözdük, çözüyoruz. İnşallah Temmuz ayı içerisinde e, mahkeme olum bizim lehimize sonuçlanacak. Oraya da e, özellikle e, çelik sektöründe çok önemli firmalar e, oradan da yer talep ediyorlar. Sakarya adına önemli gelişmeler bunlar değerli arkadaşlar.